Merhabalar. Gel kızım. Gel. Hadi gidelim kızım. Herhalde ki kız. Aruşka. Ha. Gidelim. Dur kızım. Ha. Gidiyoruz. Ay hava da soğuk kız, görüyor musun? Aurora. Ha? Aurora. Hava soğuk kız. Aa, bilseydim tayt giydim efendim. Şöyle göstereyim taytımı. Görüyorsunuz değil mi? Parlak. Herhalde ki Yeliz hoş geldin canım. Gidiyoruz efendim. Bakayım bugün kime manti bulacağım kız. Aa. Evet efendim. Ay. Ankara'nın sokakları diyerekten efendim. Kız Şabaniye neredesin kız? O kadar manti buluyorum sana. Hayır. Hayır. Aa, hayır. Hayır. Hayır kızım. Yok. Güzel kızım benim. Olmaz. Hayır. O tek dişle bunu bir gün çıkarttım böyle Aruşka'yı. Ondan sonra eline tasmayı verdim. Kalktı küründen ne yaptı biliyor musunuz? Minnoş'la ikisini bir araya getirdi bak. E hadi Minnoş buna pençe atsaydı. E ne olacaktı? Merhabalar efendim, merhabalar. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, sağ ol. Siz ne yapıyorsunuz? Sağ ol.
Aa, ay ne yapayım ya?
Siz nasılsınız?
Bana bir tane minder lazım, minder.
Minber mi?
Ha?
Minder. Üzerinde oturmak için.
Hayır, yatağıma sereceğim. Çekyatın içinde şey var, ne derler? Ee, demir var, demir var.
Hı?
Onun için.
Ee, sünger mi olacak?
Eğer eline geçerse he vallahi. Evi biliyorsun zaten benim evi.
Hayır, bilmiyorum sizi.
Aa, bakkalın olduğu binadayım ben.
Bu bakkal mı?
Ha.
Tamam.
Tamam.
Olursa getirin.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak canım. Evet, bir tane manti buldum efendim. O da kimin olsun? E bakacağız. Merhabalar, nereden geliyorsun?
Merhaba, iyi akşamlar.
Kız sen yabancı mısın?
Yok, hayır.
Aa, ne kadar güzelsin kız. Oya Aydoğan'a benziyorsun.
Ay, ay çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Bir de Tatarlık da var ya, o yüzden hani dedim ki ne? Böyle hani yabancı mısın diye sordum.
Yok, Türkiye.
Çok güzelsin ama.
Şükürler olsun, Sivaslıyım bir de.
Sivaslı mısın? O zaman ne diyoruz? Sivas'ın yollarına.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar canım. Evet efendim, görüyorsunuz yine Sibel Baysal Ankara sokaklarında efendim. Ya. Evet.
Ay gidelim kızım. Ah. Ay efendim Günnur'u da bugün yolcu ettim. O kadar da ağladım. O kadar da ağladım. Aruşkayan kolyesine bakın. Günnur babişkosu getirdi ona. La la lay la la lay la la lay. Ay Ayfer hoş geldin. Ay gördüklerimi okuyacağım efendim. Umut gelmiş kız. Umut, Umut gelmiş. Tanıyor musun Aurora? Ha? Aa, tanımıyor mu kız? Aa. Aruşka'ya sordum da tanımıyormuş efendim. E kız ben tanıyorum ya Umut'u. Ha. Herhalde ki. Çıkalım kızım merdivenlerden güzel kızım benim. Çık yavrum çık. Aa ne yapıyorsun kız? Aurora'yı seveceksin mi? Herhalde ki Aurora güzel kız. Abla az kaldı ama ya. E ne yapayım kız ne yapayım yani sü süresi öyle süresi öyleydi zamanı. Zamanı öyleydi hayatım. Kaç gün kaldı kız ben hatırlayamıyorum. Kaç gün kaldı? Dört gün mü kaldı bugünle? Herhalde dört gün mü kaldı Sevinç? Günnur ablan. Herhalde öyle bir şey. Sağdan kızım. Sağdan yavrum. Kız gel buraya oturuyorsun ondan sonra olmuyor. Ha dört gün değil mi Güllü? Ha. E ne yapayım kız demek ki yani. E klibi tek çekeceğim hayatım ne yapayım? Ay. Zamanı kısıtlıydı efendim. Ondan dolayı öyle oldu. Yani. E, yani e, bir sene sonra tekrar geldiğinde Allah izin verirse o zaman başka bir şarkı ya beraber çekeriz. Yani evet koptum bu gece. Yakında efendim. Merhabalar. Ay familyalar efendim. Görüyorsunuz değil mi? Ha. Yürü kız yürü önden. Ay ay. Ay yesinler senin o kolyeni kız Aurora. Yürü kızım yürü. Ha. Evet efendim. Kız gel buraya. Ha. Vallahi hava biraz soğuk yani Güllü. Ha. E başıma da örtü taktım zaten.
Ay bu kimmiş ayol? Gelen. Aa, gelene bak. Gelene bak, gelene. Kız ara ora kırmızı halı serdiler, yürü. Buradan geç. Buradan geç canım. Buradan geç kızım. Yürü yavrum yürü. Kız gel. Gel buraya. Kim var? Kimsin sen? Kız gelsene buraya. Ha. Aa, Eren Günür ablan gitti biliyor musun bugün?
Nereye?
Hollanda'ya. Ha, sen ne yapıyorsun? Dur. Bakalım efendim. Aa, dün yoktu bak, bugün gelmiş, gece yoktu. Altı tane yavrum. Çocuğum. Ay hatta yedi tane olsun ya. Tamam mı? Yedi tane olsun. Dur ara ara dur, sana da şey alacağım kız. Ne alayım sana? Aman yumurta alayım ara ara sana. Sen de yumurta ye kız. Olmaz mı? Yedi tane ne kadar yapıyordu?
iki yüz on.
Oo, ay niye böyle ucuzlamış efendim? Diyerekten. Ha. Medication International Interpol. Değil mi?
Aynen.
Eren. Eren Lalüs'ini. Çift poşet yapaydın ya, elimde de Aurora var.
Yırtılmaz bu poşeti.
Aa, yırtılırsa o zaman ne, ne olacak? Madilik.
Kavga eder.
Dur. Şunu alayım Eren. Kapıyı açacağım mı? Çünkü elim dolu. Eren de çok Adanalı hemşerim efendim kendisi. Evet. Çok saygılıdır bu arada. Evet. Şimdi bize kapıyı açıyor efendim. Ha. Hadi görüşürüz Eren.
Hadi ara.
Kaça kadar açıksın? Bir. Tamam canım. Yürü kızım. Aa, ne arıyorsun kız orada? Hayır, yürü. Bak dolaştırma beni. Dolaştırma kızım. Ha. Evet efendim. Kız dur kız, dolaştırdın beni dur. Anneyi dolaştırdın. Ha. Yürü kızım yürü. Yürü yavrum. Kurban olsun annesi de Aruşka'nın kolyesine. Allah Allah. Allah Allah efendim. Ay o Ferdi yayındayım. Ferdi yayınım düşmüyor mu sana? Ha? Bir dakika kız dur.
Aa, Ferdi yayınım düşmedi mi sana? Ha? Dur kız. Ay efendim birisi Ferdi'ye söyleyebilir mi Sibel ablan yayında diye ya? Bakamadım, eve geçince görüşeceğim. Aradı beni de şimdi. Bilmiyorum. Yayınım düşmedi mi ki ona? Yoksa bilmiyor muydu? Kızlar bir e, Ferdi. Ferdi'yi takip edenler yazın, Sibel ablanız yayında olduğundan dolayı telefona bakamadı. Ondan sonra eve geçtiğimde dönüş sağlayacağım ona. Yürü kızım yürü. Bak Ferdi. Ferdi bilmemiş Aruşka bizim yayında olduğumuzu. Anladın mı kızım? Yani ay çok soğuk vallahi. Gerçekten. Ay. Yürü kız. Aruşka. Kızım bir daha çıktığımızda. Ha söyledin mi Yeliz? Ha çok teşekkür ediyorum Yeliz'cim ya. O yüzden yayınım hani şey olmasın, haberi yoktu çünkü o. Bilerek aramaz o beni. Yayın düşmemiştir ona. Teşekkür ediyorum. Canım Yeliz'im. Evet kız bak Yeliz teyzen söylemiş ara ara. Ferdi'ye. Yayında diyerekten Sibel ablan. Dedim ya o bilse yayın ona düşse beni aramaz yani. Heh. Ay. Başak. Derya merhabalar canım. De, merhabalar. Ay. Ay inşallah. Melike abla hoş geldin. Ay Yeliz inşallah karşımıza minnoş çıkmaz kız. Şu anda sakin sakin gidiyor. Vallahi birden sinirlenir ha. Ona göre. Gerçekten. Aa. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ay az sonra efendim eve geçince e, bir yayın açacağım sizlere. Evet. Biliyorsunuz şu an sokak röportajı yapıyorum. Aa Metin Bey hoş geldiniz efendim. Aa. Ay efendim görüyorsunuz değil mi Ankara sokakları. Aa elektrikçi misin canım sen? Ha. Sibel Hanım çok tatlısınız demiş Nura Hanım efendi. Ay çok teşekkür ediyorum Nura Hanım efendi. Siz de öylesiniz. Bugün Şabaniye yoktu efendim. Birkaç tane vanti buldum ona da şansını kaybetti. Ya her gün ona mı bulacağım? Yani bir tane de Yeliz'e bulacağım şimdi. Ha, bulursam tabii, bulabilirsem.
Kız Başak'ı nasıl alayım? Başak'ın işi var. Yemek yiyorlar. Almanya'dan benim çok eski arkadaşım geldi. Sevinç Hanım. Ankara'dan otuz senelik arkadaşım. Başak'ın evinde misafir. Yemek yiyorlardı kız. Yani. Ha. Yürü kızım yürü. Ha. Aa, Cemile hanımefendi demiş ki maşallah çok güzelsin demiş. E kız eve gideyim de biraz makyaj yapayım da. Yayın açacağım vallahi. Ay, elma sularını aldım geldim kız. Görmüyor musunuz? Ha. Şu Aurora'nın güzelliği ne olacak kız? Ay abicim kapı açık mı? Ha, elimde şey var ya. Aa, nevale aldım da. Aa, Kraliçe Berak hoş geldin. Merhabalar canım.
Sibel emaneti unutmuyorsun değil mi?
Hani açıktı aa abicim.
Açık açık itekle.
Öyle mi yapayım? Ha, geç kızım geç. Evet efendim. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki yayınıma, videoma son veriyoruz efendim. Az sonra makyaj yapayım. Huzurlarınızda olacağım efendim. Dur.